Türkiye'nin kilitlendiği Sedat Peker açıklamalarına karşı bir açıklamada İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan geldi. <laughs> Nasıl olsa Kemal Kılıçdaroğlu gibi ağabeyim var deyip diğer muhalefet liderlerini de sıraladı. Anlaşılan C H P yine can simidi oldu. Şimdi Peker'in açıklamalarını tiyatroya benzetmiş Bakan Soylu. Günlerdir aval aval bakan, Türkiye'nin eski Türkiye olmadığını anlamayan şimdi susan ödlekler var demiş. Bakan, aval aval bakan ödlekleri kendi bilir. Ama halkın ödlekçe aval aval baktığı yok. İlgiyle takip ediyor halk Peker'in açıklamalarını. Bu da belli oluyor zaten. Neyse. Bu arada açıklamalarda adı geçen eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar, Yalıkavak Marina için biz olmasaydık oraya mafya çökecekti dedi ya. E tabi bu da İçişleri Bakanlığı gücendirmiş. Ve belki dil sürçmesidir. İnşallah saygısız gazetecinin çarpıtmasıdır temennisinde bulunmuş. Saygısız gazeteci dediği de adından kaynaklanan bir ima. Saygı Öztürk gazeteci Ağar onunla görüşüyor. Yani hepiniz biliyorsunuz, görüştü işte. Bunun üzerine Mehmet Ağar bir açıklama yaptı ve o sözlerin ağzından istemeyerek çıktığını söyledi. Saygı Öztürk için de haber namusu olan bir kişi dedi ve yazılanlardan dolayı kusurun kendisinde olduğunu söyledi. Yani Ağar, ben kusurluyum dedi. Ne olacak şimdi? Ortada ne bir çarpıtma var ne de bir saygısızlık. Şimdi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar'dan beklediği ve aldığı özrü gazeteci Saygı Öztürk'ten dileyecek mi? Dilemesi gerekir mi? <laughs> Zor görünüyor tabii. Bir Di Pietro da bizden çıkar mı? Ama temiz eller, temiz diller. En azından bayram gününde halk siyasetten bunu bekler.